Sağdan, sağ.
Ne oldu? Acıktın mı? Tamam.
Hava güzel ama bugün.
Güzel.
Ben kahvaltı etmedim, bayılacağım şimdi.
Tamam, kahvaltı yapalım. Ya bir çeşme başı gelir mi diye şey yaptım ama.
Her tarafım çamur oldu ha. Tam cross.
Allah. O şuraya bile çamur geldi lan.
Ama bir şey diyeyim mi abi? İyi ki gelmemişim ben bu motor.
Yok, seninkine gelinmez zaten.
Mümkün değil. Yeni yapacağım.
Ya ben ya ben diyecektim. O motorla gidilmez diye.
Çamurluğu sökünce bir düşündü. Şimdi çamurluğu sökünce makine gitmeye başladı.
Evet. Ama
Söktünüz mü çamurluğu?
ama bu sefer arkada şey olmaya başladı iyice.
Hmm, ya, ya orada e, çamurluğu söküp ha kamera açık. Evet, rotamız buraya kadar. Evet. Önümüz bayağı dik. Velhasıl orayı çıkamayız. İki zamanlı motor ve arazi lastiği lazım. Bizde ikisi de yok. O yüzden şimdi Kocapınar'a geri döneceğiz. Başka bir rotada. Motorların hali. Evet, çamur öyle yapışkan ki.
Hard hard.
Şuraya bak. Bir de motora yapışınca bu kerpiç olmuştur. Satılık kerpiç var.
Teker dönmüyor ya bir de.
He?
Çamurdan teker dönmüyor ya bir de böyle.
<laughs>
Fren sıkıyormuş gibi yapıyor.
Aynen.
Ben nasıl açacağım ağzımı ya?
Oldu mu?
Oldu lan.